Ben bir gelecek düşüneceksem eğer bunu sevmediğimle değil, sevdiğim kadınla düşünürüm.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Alya'nın kendisinin konağın hanım ağası ilan ettiğine çok sevindim diyorsanız videomuzu beğenin, sayımızı görelim. Alya'yı Sadakat konaktan kovsa da Alya geri dönecek. Alya eskisinden daha güçlü olacak. Konakta kartlar yeniden dağılacak. Hesap sırası ise Sadakat'e gelecek. Sır perdeleri yavaş yavaş açılıyor. Bora'nın ölümü ise bir müddet açığa çıkmayacak. Bu da asıl düşmanın hala perde arkasında olduğuna işarettir. Alya Cihan arasında aşk kıvılcımları başlıyor bile. Alya'dan öyle bir güzel yanıt geliyor ki bundan sonra kumru çiftlerimiz arasından engelleri kaldıracak. Öte yandan Sadakat ve Mine'nin gizli yapmış olduğu işbirliği her şeyi karıştıracak. Zerrin ve Kaya tarafında ise büyük bir yanılgı vardır. Aşk, ihanet ve güç savaşıdır. Bu savaşa Kaya dayanabilecek mi? Hep bekleyip göreceğiz. Zerrin'in karnındaki çocuğun kısmeti nasıl olacak? Sizler de fikirlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni analizlerde tekrardan görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.